Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Rise of the Tomb Raider'ın yeni bölümüyle beraberiz. Konuşamıyorum bugün. Ee, bunların hepsi yayında oluyor. Yayına gelmeyi unutmazsanız da sevinirim. İstiyorsanız gerekli bütün linkler açıklama kısmında bulunuyor. Let's go. Let's go. Alabiliyor muyuz ki? Alamıyoruz ki hiçbir şey. Şunlardan alabiliyorum en fazla. Şunlardan alayım bari. Bunlar önemli. Kısa yoldan. Onlardan alamıyorum. Şurada ok var ama ok da ihtiyacım yok sanırım.
Oh God, no.
Anam bu adamlar ölmüş. Geç, bir, bir tık geç kalmışız sanki Belara. Arada yemek yemeyecektik ya. Arada yemek yemeyecektik ya.
The creatures of this valley were unfamiliar to us.
Okumak isteyenler buyursunlar, okusunlar.
One.
Ha, şuraya gideceğim de ilk önce şurayı bir lootlayayım. Lootlanacak bir şey varsa. Lootlanacak bir şey yok, okey. Bunlara bakamıyorum değil mi? Yok. Sen bırak, sen bu zamana kadar neredeydin? Anlayamadım. Şurada ok var ama oka ihtiyacım yok diye biliyorum. Ha, bizim bir ateşli meçe, ateşli bir şeyimiz vardı. Tamam, onu da şey yaptık. Ha, şurada bir şey var, hemen onu da alayım. Badana uzun sürdü, doğru dedin Sky. Makyaj yapmaya yetişirdin aga be.
It's a reliquary box.
<laughs>
Something used to protect and hold relics of the saints. Anything from teeth to fingers to the entire head, this claims to be a relic of the Prophet.
Birilerinin böyle hani saçını tırnağını falan saklayabileceği bir kutu tarzı bir şeymiş bu. Bu da hani Prophet'inmiş. E, Prophet'in olduğunu söylüyormuş. Tamam, let's go.
Courtyard's clear. What do you want us to do with these prisoners?
Aa, Jacob falan yakalandı değil mi?
Take them out!
Don't shoot!
Aa.
We will...
Hih. Ana öldürdü lan. Jacob yokmuş bu arada aralarında ama. Zaten Jacob olsaydı.
Missed one. Be more thorough going forward. What's our status?
Looks all clear here. Team four is searching the tunnels for any sign of the Atlas.
Spread out and sweep the area.
Vay şerefsiz.
Kill anything still moving. And use your knives if you can. We need to conserve ammo.
Hadi lan oradan. Ölmezseniz yaparsınız.
Incoming! We're under attack!
Bay bay. İyi uykular. Şuralarda bir şey var mı? Var. Ha, tamam, alamıyoruz. Nerede bu adamlar? Sin Ateşli ne yapabiliyorum ateşle?
Seni yaksam ne olur?
Right there!
Hiçbir işe yaramaz. Bay bay. Oha, ölmedin mi gerçekten? İnanamıyorum sana. Hani iki tane peş peşe şey yapabiliyorduk? Gö- Kendini yaktı salak. Salak kendini yaptı, yaktı aptal. Şöyle alayım gerekli olan şeylerimi geri. Buradan nereye çıkılıyor? Ha, burada bir şey varmış. Bir şey, bir yere çıkılıyor mu? Çıkılmıyor, okey.
Let's move. The rest of them can catch up.
Stop!
Yakaladılar. Bak şu an yakaladılar sizi. Şu anda yakaladılar bak. Şunu alayım, ileride kullanırım.
Hands in the air, now! Drop it! Drop the gun! Don't shoot!
Seni de şöyle bir öldüreyim. Bizim adamları da yakmamışımdır arada inşallah. Amin. Sanırım yaktım. Ha yok, öldürmüşler zaten. Bunlar yanmadan ölmüş. Oğlum ölmeden yakalayayım diye şey yaptım be o kadar. Hii. Şunu da ayarlayalım. Allah.
Oh, damn it!
Kafamız güzel. Tamam, sakin ol Lara. Tamam.
Hey, hey, hold up. These bastards are resourceful. They might have set up some traps.
Don't worry, I'll kill anything that moves.
Just take it slow. Stay sharp.
Bye bye. Tamam. Stay sharp mı demiştin? Heh, bak şu an şu an çok hani keskin bakıyorsun her yere. Of. Bak of. Ateş gibisiniz maşallah. Buraya girmek istememiştim ama.
All right, my friend, your turn. I won't tell you anything. See, I believe you.
Sadece döndüm biliyor musunuz?
You stop breathing. That way, when I ask the next time, no.
Siz yine yemek konusu açmışsınız ha. Ayıp. Tamam şimdi gideyim.
You made your point. If it makes you uncomfortable, spin around and face the wall.
Geldim, kurtaracağım sizi. Dur. Her kimsen.
I have to admit, I prefer this. Questions just get in the way.
Heads up! Incoming! She's there! Open fire!
Bak şu an açtın.
Bastards. Untie me. I'll kill every last one of them. Easy, Sophia.
Sakin ol Sofia.
So much bloodshed.
Çok fazla kan döküldü.
We're losing too many people.
Çok fazla insan kaybediyoruz.
Maybe your people have sacrificed enough.
Belki senin adamların yeterince fedakarlık yapmışlardır.
It's all we've known.
Bu bizim bildiğimiz her şey.
I misjudged you, Lara.
Seni yanlış anlamışım Lara.
Tell me how I can help you.
Sana nasıl yardım edebileceğimi söyle.
I've got to get the rest to safety.
Geri kalan herkesi güvenliğe götürmem lazım ama e, giriş kapalı.
But the entrance to the catacombs is blocked. I'll find a way to clear it.
Temizlemenin yoluna bakacağım. Her zamanki gibi ayak işi yapıyoruz anasını satayım.
You're gonna be okay.
Şu arkadakini bir alayım.
It's barred from the other side.
All right, I'll be all right.
You didn't have to help us.
Help us get the others to safety.
Bize yardım etmek zorunda değildi.
I will remember that.
Bunu hatırlayacağız. Hatırlayacağım.
Lara, we've got to find a way past the blockage.
Tamam tamam bak ben buldum. Bak izle. İzle ve öğren Sofia. Bak. Bak. E gelin gidelim işte.
Must be a way out of here.
E var zaten bak ben ne yapıyorum şu an.
This mural shows the moment they found the valley. It must have looked like a paradise.
Burayı buldukları ilk zamanı anlatıyormuş bu mulet. Muletin Türkçesini tam bilmiyorum. Cennet gibi olmalıydı dedi Lara. İlk geldiğinde yani çok güzel olmalıydı manasında.
Stay calm.
Aha.
There it is. Maybe I can unblock it from here.
Buna adamlar mı blokluyormuş?
We gotta go.
Vay köpekler.
We'll be safe.
Sıkamıyorum ki. Adamların tak kafası olduğu yeri şey yapmıyor. Aşağı sokturtmuyor. Ha bir dakika. Bunlar bizim adam falan mı diyeceğim? Yok.
Hmm, this should do it.
Ne ki bu? Bu ne? Flashbang'li falan mı yoksa bombalı bir şey falan mı? Bombalı ok. Okey. Güzel. Sevdim. Bombalı ok var artık. Nice.
An ancient deer charm carved from a stag's antler. It could have been an important object or a child's toy.
Önemli olabilirmiş ya da birisinin bir çocuğun oyuncağı olabilirmiş. Sen niye yoksun sadece akşamki filmde?
Şuradan yağımızı toplayalım tekrar. Tamam, burada başka bir şey yok herhalde. Ha pardon, buradan çıkacağım. <laughs> Çıkar mısın Lara'cığım lütfen? Teşekkürler.
Get clear of the door!
Bum.
Thank you, Lara. They'll be safe in the catacombs for now. I know you seek the divine source, but my people will die to protect it.
Kutsal kaynağı aradığını biliyorum ama bu benim adamlarım onu korumak için
Your people are already dying. You can't protect it forever.
We've lasted this long.
ölecekler.
But for now, I'm glad to have you as an ally.
Adamların çok öldü artık koruyamayacaksınız dedi.
They're converging on the tower.
Bu kadar dayandık, biraz daha dayanabiliriz ama şimdilik seni dostum olarak
We still got people there.
Get the others to safety.
göreceğim dedi.
They'll need you.
Herkesi güvenli, güvenli yere götür. Sana ihtiyaçları olacak. Okey. Burada bir şey gördüm zannettim. Görmemişim. Okey. Ha şey var. Okey. Skill point de varmış bir tane. Ya peş peşe hızlı atmanın yolu yok mu ya? Daha az damage almanı sağlıyormuş. Ben daha az damage'e gideceğim şu an. Ölmeyelim yok yere. Aa, arkamda şey var. Okunacak bir şey var.
Hmm, seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words.
Okuyab Hala mı okuyamıyor ya? Ne zaman okuyabileceksin Lara?
My father is missing.
Okumak isteyenler boyusunu okusunlar. Hoş geldin Emre. Koş Ran Lara. <laughs> Rana diyor. Whee. Bunu oku.
The floor.
Okumak isteyenler. Okey. <laughs> Orada gerçekten bunun üstüne yürümek istiyorsun yani. Anlıyorum. Az önce yarısı yıkıldı buranın. Farkındasın değil mi?
Bak. Dur. Bak ucuna geldik. Tamam. Tamam. Yıkılma. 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 Tamam. Teşekkürler.
Lara, I'm here, but we're taking fire from the choppers.
Hey Jacob'u duyduk.
A papal bull.
I need you to get Trinity's attention. Any way you can.
Leave it to me. I can do this.
Helikopterlerden ateş çok alıyor. Sana yardım ihtiyacımız var. Senin yardımına ihtiyacımız var. Dedi. Ay, yanlış tuş. Okey. Gidelim bakalım. Aha burada adamlar var.
Over here! We need your help!
Ha yok, bizim adamlarmış. Kız öldü lan herif.
Fire! He's gone! We're losing this!
Be gone. Çok. Ah kaçırdım onu.
I'm taking fire! Back me up!
Orada adam mı varmış? Yok.
Got your back! I'm under fire! Man down! Someone kill her already!
Al öldürdünüz şu an.
Come on, let's end this!
Gel buraya. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Diğer tarafta görüşürüz. Nerede o köpke? Bana sıkıyor hala bir yerden. Nerede o köpke? İleride mi sıkıyorlar? Baga girdi herhalde. Ha iyi bir şeyler geldi. Tamam. Okey. Şimdi ha. Okey. Şunları da alalım. Önemli. Loot. Bunlar bizim adamlar mı? Evet. Ölmüşler onlar da zaten.
He's gone! Give me suppressing fire!
Bye bye. Ölmediler. Hadi be. Okey.
Taking position!
Bye bye. Al bak şu an pozisyon aldın. Aldın bak, geldi mi? Şu anda pozisyon aldım bak. Çok güzel aldım ama. Öyle böyle değil.
Öl artık anasını satayım. Kaç tane ok yedin mübarek. Cüneyt Arkın mısın? O bizim adammış o zaten herhalde.
Moving into position.
Bu değil.
Flush her out!
Flashlayacak mı lan beni?
He's gone! Light her up!
Oha oha. Dibime soktu lan bu. Fire in the hole diyor bir de ya.
Grenade out! Let's go!
Lan.
Keep firing! I'm dry! Under fire!
Oha abi. Tamam. Okey.
Get clear! Throwing a grenade!
Sende mi var zannediyorsun sadece ha?
Fire in the hole!
Bay bay. Allah buradaymış burada. Mermi yapmam lazım biraz. Tamam. Burada da bomba patlatacak şey varmış aslında. Nerede la bu patlama şeyleri?
Jacob, it looks like we've got the upper hand.
Öyle mi?
Those choppers should be in range soon.
They're here.
Uf, anında patladı. Bye bye.
We did it.
Yaptık, başardık.
Lara, are you there?
Evet buradayım, buyur.
Trinity is swarming the tower. We're trapped in the catacombs beneath.
Aha.
Damn! Just hold on! I'm on my way!
Kule, aa kuleye, kuleye gelmişler Trinity'ler. Azıcık droplandık, evet olabilir. Bende çok drop görünmüyor gibi maşallah ama. Heh, bu dur, buna güncelleme gelmiş. Buna güncelleme yapmak istiyordum. O da e, heh, bunlar. Bu ikisini yapmak istiyorum ama ikisini birden yapamıyorum sanırım. Rate of Fire yapalım ilk önce. Az kaldı. Buna yetişiyor. Rate of Fire eşitlendi bak. E, draw speed ile hold time hala şey değil ama. Dur, bitmemiş bu. Buna da güncelleme gelmiş. Ne güncelleme gelmiş bakalım.
Çok önemli değil gibi. Eğer başkalarına güncellemeyi buna harcayacaksam harcamayayım. O recoil. Evet lütfen. Sekme olayına şey yapalım lütfen. <laughs> Azaltalım mümkün olduğunca. Okey. Aa, şurada bir şeyler unutmuşum.
Elias and I will attempt to reach the
Okumak isteyenler okusun. Şu ne? Ha, böyle bir şey varmış. Hiç görmedim ki. İlk defa gördüm. Ses ne ya? Tamam, aldım cevabımı. Ulan.
Under fire!
Öl artık anasını satayım. Daha ne yapayım sana? İlla headshot istiyorsunuz yani. Böyle geri alalım. Bye bye. Easy. Easy. Dur, bir şey unuttum mu şurada bakılacak? Evet var bak. Ha, bunlar şey loot için ama. Tamam, loot istemiyorum. Okey.
This is Team five. We're heading into the catacombs. Need some backup here.
Got it. On our way. Why don't we just drop in some grenades and be done with it?
No, the Atlas could be down there.
He's right. We can't risk it. Heads up! Incoming!
Ulan bu muydu elindeki? Ben de patlayıcı zannediyorum.
I see contact!
Kendime de patlatmayaydım iyiydi oğlum.
Moving into hold this position! Keep firing! Moving into position!
Oy oy.
We got a man down! I'm under fire!
Ölün artık anasını satayım. Yuh.
Taking fire!
Çıkın biriniz.
I got it!
Bak aldım beni şu an.
Keep your heads down! Taking fire! She's still standing. Someone just kill her!
Come and try! Come on!
Hadi dene dene anasını satayım. Senin de kafana bir türlü vuramadım ha.
Someone can kill her already!
Bak hepsine vuruyorum, seninkine vuramıyorum. Senin kafa biraz küçük kalmış herhalde. O yüzden beynin de küçük herhalde.
Cover me!
Laying down covering fire!
<sighs>
We got a man down!
You got a man down tabii. Anasını satayım.
Keep me covering fire!
Dur kız, aa, takıldı. Ulan size demediler mi mermilerinizi şey kullanın diye? Ay yine mi siz ya?
Hostile spotted!
Ha ses var. Gel. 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 Ben de öyle düşünmüştüm.
Let's finish!
Bye bye. Tamam bir dakika. Ulan öldün zannetmiştim köpke. Ne oldu? Ara sahne. Okey. Patlıyorsun.
Jacob.
<laughs>
They're gone.
Jacob gittiler.
I fear this battle is far from over.
Üz- Korkarım ki bu savaş daha henüz bitmedi.
Will you tell me more about this place?
Bana bura hakkında biraz daha bilgi verir misin lütfen?
You've earned that much.
O kadarını hak ettin.
Come with me.
Benimle gel. Sofya ne bakıyorsun arkamızdan bizi öldürecek gibi gacı ya. Chat ya.
In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley.
Antik zamanlarda prophet buraya, bu e, vadiye getirdi ka- kutsal kaynağı.
My ancestors built Kitezh to protect it from the outside world.
To what end?
Kitez'i benim soyum korurdu burayı.
What is the divine source, Jacob?
Neye, hani sonucunda neye kadar, nereye kadar? Bu kutsal kaynak da ne?
An artifact from a time long forgotten.
Bu kadar koruyorsunuz. Çoktan unutulmuş bir zamandan kalmış bir parça, bir alet.
We believe it holds a fragment of God's soul.
Ee, Tanrı'nın ruhundan bir parça olduğuna inanıyoruz.
Legend tells us those who beheld the source were granted immortality.
Hikayeler bu kaynağın ölümsüzlük verdiğine inanıyor.
But others have always been drawn here seeking its power.
Diğerleri de onun gücünü kazanmak için geldi buralara.
Trinity.
Yes.
Trinity. Evet.
They seek to spread their darkness across the world.
Ka- o karanlıklarını kara yani
With the source, their soldiers would be unstoppable.
Then help me find it before they do.
Darkness nasıl çevireceğim bunu? Onlardan önce bulmama yardım et o zaman.
This is not your burden.
Bu, bu senin yükün değil.
Of course it is. My father died for this.
Elbette evet, e, benim yüküm. Benim babam bunun için öldü.
You can't fill the emptiness inside you, Lara.
İçindeki boşluğu dolduramazsın Lara.
You can only set it free.
Sadece özgür bırakabilirsin.
I'm gonna find it.
Bulacağım.
With or without you.
Senle ya da sensiz. Trip attık gittik. Nice. Darkness. İçlerindeki karanlığı dünyaya yaymak istiyorlar deyince çeviremedim. Darkness karanlık mı diye.
Wait, Sophia, let me go.
Sofia bırak beni.
I have to do what I can.
Bunu yap yapabileceğim şeyi yapmam gerekiyor.
You spilt blood for us. I want to help.
Bizim için kan döktün. Sana yardım etmek istiyorum.
You know
Where the Atlas is.
Atlas'ın nerede olduğunu biliyorsun.
The cathedral. In the archives below.
Katedralde. Aşağıdaki arşivde.
But we won't follow you there. Why?
Ama oraya takip etmeyeceğiz.
What will I find?
Neden? Ne bulacağım ki orada?
There are others.
Orada başkaları da var.
The deathless ones.
Ölümsüz olanlar.
They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity.
Geçmeye çalışan herkesi öldürürler.
I can't take that chance.
Onları Trinity'nin, onların Trinity'yi durdurabileceğine inanıyor babam.
I know.
O şansı alamayız. Evet biliyorum.
Here.
Al.
Take this. It will help you reach the cathedral.
Katedrale geçmene yardım edecek. Aha bu şey. Tam bizi böyle iple sallanmamızı sağlayacak. Giremediğimiz bir tane mezarlık vardı ya. Ona şey yapacak. Hı. Aşağıda bölüm var. Tamam. Evet. E'ye basıp gideceğiz. Okey. Nereye atacağım? Bir daha yapmak istiyorum. Aa yapmadı. Köpke. Niye yapmadı? Şimdi yukarı çıkmıyor. Heh. Halbuki bir daha yapmak istiyordum sadece. Wiha! <laughs> Tamamdır. Bu bölümde böyle sonuna gelmiş olalım. Katedrale doğru gidiyoruz. Ayrıca giremediğimiz o bir tane mezarlığın da girişini bulmuş olduk böylece. Oraya geri dönüyor muyuz? Yolumuzun üzerinde mi? Bilmiyorum. Görürüz oynadıkça. Olmazsa girmediğimiz şeyler zaten ee, girerim ben. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, yorum atmayı ve kanala ha- hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Unutmayın ki bunlar yayında oluyor. Açıklama kısmında gerekli olan bütün linklere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça kalın.